Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Yemin dizisinin başrolünde yer alan güzeller güzeli oyuncumuz Özge Yağız ve yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'den yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Umarım beğenirsiniz. Eğer siz de benim gibi bu çifti çok seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.